vermek isteriz. Öncelikle 2020 İmralı Cezaevi'ndeki tecrit sisteminin mutlak iletişimsizliğe dönüştüğü yıldır. Bu yıl İmralı'da son aile görüşmesinin yapıldığı yıldır. 2021'de kısa bir telefon görüşmesi ardından İmralı Cezaevi tam olarak mutlak tecritte ve mutlak iletişimsizlik rejimine geçirilmiş durumdadır. Bu tarihte yani bu insanlık dışı muamele rejimine karşı bizim daha 2021 yılında Anayasa Mahkemesi'ne yapmış olduğumuz bir başvuru mevcut. Aradan geçen 3,5 yıla rağmen halen Anayasa Mahkemesi bu mutlak iletişimsizlik rejimini değerlendirme konusu yapmadı. Fakat İmralı'daki tecrit sistemi son 3 yıla sınırlı bir sistem de değildir. Esasen yani İmralı hapishanesi kurulduğu günden bu yana tecrit tecrit Aralıksız uygulanmıştır. Fakat özellikle 2016'daki olağanüstü hal ilanından sonra yayınlanan kanun hükmünde kararnamelerle bir dizi yasaklama kararı burada devreye konuldu. Bakın 2016'dan bu yana İmralı'da tam 11 kez avukatla görüşme yasağı kararı verildi. 2016'dan bu yana İmralı'da tam 22 kez disiplin cezası uygulandı. Biz bu yasaklama kararları, bu disiplin cezalarının tamamına karşı itiraz etmeye çalışıyoruz. Fakat bu süreçler avukatlardan gizlenerek yürütülüyor, saklanarak yürütülüyor. Burada herhangi bir yargı kararı vardır denilemez. Çünkü avukatlardan gizli yürütülen bu süreçler Türkiye'nin mevzuatında mevcut herhangi bir yasal uygulama değildir. 2016'da daha Aralık 2016'da biz bu yasaklama kararlarını da Anayasa Mahkemesi'ne taşıdık. 2016'dan bu yana Anayasa Mahkemesi 8 yıldır bu kararlara ilişkin herhangi bir herhangi bir işlem yapmadı, herhangi bir karar kurmadı. Yani esasen tecrit sistemine karşı hukuksal mücadelenin tıkandığı kurumun önünde bulunmaktayız. Çünkü herhangi bir işlem yapılmadığında tamamen bir sessizlik sistemi sürdürüldüğünde Anayasa Mahkemesi de bu tecrit sistemini kurumsallaştıran idari organların yanına geçmiş geçmiş anlamına gelir. Fiili olarak durum buna işaret eder. Çünkü verilecek yasallığı gerektiren herhangi bir karar İmralı'daki tecrit sisteminin ortadan kalkmasıyla sonuçlanabilir. Bizim bugün itibariyle Anayasa Mahkemesi önünde 60'tan fazla başvurumuz var arkadaşlar. 60'tan fazla başvuru ve herhangi birinden biz bugüne kadar sonuç alamıyoruz. Tamamen sessizlikle karşılaşıyoruz. Ben buradan seslenmek istiyorum. Bir karar verin. Bir karar verin. Olumlu ya da olumsuz. Hukukun, yasanın ya da adaletin gerektirdiği kuşkusuz bu ihlalli, bu insanlık dışı muamele rejimini kararınızla teşvit etmeniz ve bunu ortadan kaldırmanızdır. Fakat her söz konusu İmralı olduğunda bu sürüncemede bırakma, bu sessizlikte bekleterek bu tecrit sistemine hiçbir kurumun ortak olmaması gerekir. Çünkü İmralı tecriti esasen Türkiye'de Kürt sorununun Kürt sorununun siyasi çözümünde siyasi ve hukuki seçeneklerin ortadan kaldırılmasını ifade eder. Kürt sorunundaki barış çabalarının önündeki en önemli engeli ifade eder. Bu nedenle bizim toplumsal barışımıza bizim toplumsal huzurumuza bizim bu ülkede bir arada yaşama kararlılığımıza ve irademize katkı sunacak bir karar kurmasını biz Anayasa Mahkemesinden bekliyoruz. Ben teşekkür ederim. rica ettik. Dedik ki Adalet Bakanı görüşmek istiyoruz. Bize Adalet Bakanlığı önünde adaletsizliği yaşıyoruz. Analar barışı getirecek. Analar adaleti getirecek. Analar kaybolup dorduracak Adalet, te analar terceti kaldırırlar. Ana doğrandır. Ana büyütendir. sözü Eşkenal Başkanımız Tülay Atimol'ları oruça bırakıyorum. Değerli basın emekçileri değerli analarımız Türkiye'nin Kürdistan'ın birçok ilinden bugün yola çıkmış, Ankara'ya gelmiş ve haftalardır sürdürmüş oldukları adalet nöbetinde bütün verdikleri mücadelenin bugün burada AYM'nin önünde bir kez daha bu mücadeleyi burada sergiliyorlar. Değerli annelerimizin talepleri çok net. Hak, hukuk, adalet. Bütün Türkiye'nin, Kürt halkının, Arapların, Lazların, Çerkezlerin, Türk halkının en çok ihtiyacı olan şey. Bütün halkların ve bu ülkede bütün ezilen ve sömürülenlerin ihtiyacı olan şeyi talep ediyorlar. Hak diyorlar hukuk diyorlar, adalet diyorlar. Ve değerli analarımız İmralı'da yılları geçen tecrit bitsin diye günlerdir, haftalardır, aylardır sokaktalar. Değerli analarımızın söyledikleri şey net olarak şudur. İmralı tecriti son bulsun diyorlar. İmralı tecriti haksızdır, hukuksuzdur, adaletsizdir diyorlar. Cezaevlerinde Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözülmesi ve tecritin ortadan kalkması için, İmralı tecridinin ortadan kalkması için zaten uzun zamandır devam eden bir direniş var. Onlar içeride, analar dışarıda bu direnişin başarıyla neticelenmesi için mücadele ediyorlar. Biraz önce hukukçu arkadaşımız hukuki süreci en iyi şekilde özetlemiştir. Bugün tecritin yasalarda yeri olmadığını, hukuksuz bir şekilde bir icranın olduğunu, bir keyfi icranın olduğunu zaten 60 başvuruya yanıt vermeyerek AYM bunu bir kez daha tescillemiştir. Bugün Spiti evet geldi geçmiş dönemde ve İmralı adasını ziyaret etti. Orada Sayın Öcalan'ın sağlığı ve durumuyla ilgili bilgi paylaşılmış değildir. Kürt halkı endişelidir. Analarımız endişelidir. Bölge halkları endişelidir. Bu konuda bir açıklama beklemektedirler. Ve hukuki olan bir taleplerini talep etmektedirler. İnsan haklarına aykırı olan tecritin ortadan kalkması Sayın Öcalan'ın öncelikle avukatları ve ailesiyle görüştürülmesi talep ediliyor. Bu talep çok büyük bir talep değildir baktığınızda. Bu talep mevcut olan anayasanın uygulanması anlamına gelen bir taleptir. Şu anda mevcut olan uygulama mevcut yasaları çiğneyen, anayasayı çiğneyen bir uygulamadır. Biz biliyoruz ki siyasi mahpusluk demek Kürt sorununun çözüm, çözümsüzlüğünde ısrar demektir. Kürt halkı yıllardır devam eden savaş ve çatışmalardan bıktı. Kürt halkı artık bölgeye barış gelsin istiyor. Kürt anaları ödedikleri bedellere rağmen, her birinin devasa acıları olmasına rağmen, kayıpları olmasına rağmen, çocuklarının cenazeleri PTT kargoyla gelmesine rağmen, barışta ısrarcıyız diyorsa, Türkiye halkları da, mevcut iktidar da, Adalet Bakanı da sarayda arkamızdaki kurum olan AYM'de bunun siyasi ve toplumsal anlamını en iyi şekilde idrak etmek zorundadır artık. Kürt halkı barış eli uzatıyor. Analar barış diyor. Bunun içinde geçmiş dönemde Türkiye'de barış ve diyalog sürecinin bir dönem işlediği vakti kastediyorum. O dönemde İmralı kapıları açılmıştı. Sayın Öcalan'la bizzat devlet görüşmüştür. Bu görüşmelerin neticesinde Kürt sorununun çözümüyle ilgili silahsız çözüm, yani diyalogla, yani barışçıl, yani demokratik zeminde çözümde ısrarcı olduğunu söylemiştir ve bu diyalogun kapıları o günlerde açılmıştır. O günleri Türkiye halkları hatırlayacak. Türk halkı da Kürt halkı da diğer bütün halklar da rahat bir nefes almıştır. Buradan anaların bu eylemleri, bu adalet nöbetleri, bu hak hukuk adalet talepleri bu sorunun çözümüne de katkı sağlayacaktır. Buradan bütün yetkililere yeniden sesleniyoruz. Adalet Bakanı'na sesleniyoruz öncelikle. Analar sizleri ziyaret etti. Sizse analara tecrit yok diyerek onları gönderdiniz. Oysa analar tecrit var diyor. Türkiye halkları, Kürt halkı tecrit var diyor ve çözüm talep ediyor. Çözüm sizde değilse saraydaysa saraya da sesleniyoruz. Edaysa saraya sesleniyoruz. Ey saray, bu kadar kan aktı, artık yeter. Bu kadar düşmanlık, artık yeter. İnsanları cezaevlerinde kendinize göre diz çöktüreceğinizi sanıyorsanız yanıldığınızı 40 yıllık tarihi incelediğinizde göreceksiniz. O nedenle buradan bir kez daha diyoruz ki. İmralı tecrübi derhal kaldırılsın. Sayın Öcalan avukatı ve aileleriyle, avukatlarıyla görüştürülsün. Analarımızın talepleri önemsensin, dikkate alınsın. Bu bütün Türkiye halklarına, halkların kardeşliği için elzemdir, önemlidir. Çok teşekkür ediyorum, başarılar diliyorum eylemlerinizden. Köleden hayır, şe, hayır şe, tecrite hayır hak, hak hukuk adalet tecrite hukuk, adalet. hayır hak hukuk adalet tecrite hayır hak hukuk adalet, hak, adalet. Hukuk, adalet. Hukuk, adalet. Şimdi içimizdeki barış annelerinden Emine Ana'ya söz veriyorum. Gelik havalı, gelik dayıno. Acı bir gün kere hatın sen sarı hatın. Sen ve dayıke aşitiye, sana ve dayıke barışı. Bajan emir sineş metepure Türk'e az hatıma. Her çap Ali Ali Kurdistan'ı dayık hatına. Şu bu adalet iş, bu vak haviye iş, bu barış hem hatına. Hem şu bu istavaşın hatına, hem şu bu barış hatına. چخام دست خود دریج آشیتیت کن او قا حوانا سرمداته ام بیجن طالب ما که ام بیجن بر آشیتی برا بارش وارد ترکی ای رو سرنابه خواهد بیجن جنازه کره من مسیبی ندانه که طربه دادانه من از جایی دو بیجن جایی دو آشیتی براتی از بارشت خوازم از جایی دو خوازم زارو کن مجازه وی دا گردگه ها دا, دا تجی کنه ام جایی دو آشیتی ام جایی بارش ام بزن درحال یرو داخوا ما دایکه اجیت دایکه بارشې عدالت بخانی هيا بلا درحال چزم کې بخ ایمران لیم بلا هغې دیت نه ورچې کې تمامه ګټیو بلا بن بلا هغې دیت نه مال پته خورا چکه بلا یرو ترجیت سره سره یو کې مبلغ به راکړن درحال امتخواست به بلا زرو کې ماشي هغې دیت نه مارو بکین بلا تلیفون ورځي بلا مر مر اورن هې دې امران خوازنه چې دایکه هڅه شي وره ام آشیتی خازن، ام بارش خازن، ام بیشتر برای آشیتی بارش به ترکیه، ام ایرو دست برایتی بکت بدن هف، ایرو حتی به سروکاتی را هف دیت نیکرند، تو چیزی نکه به ترکیه، تو بارش نکه به ترکیه، ام بیشتر بلا سر نبی دایی که عدالتی، بلا ایرو حق حقوق عدالت بیشتر، بلا حق و حقوق عدالت ترکیه دادنن، ایرو هکه حق و حقوق عدالت ترکیه داره بیا، ایرو وی هف دیت سروکاتی را به اجاره را باتا کرند. ایروی گرتن زندانه میگه تلفن ام خو مالبات خو را هفدهیتن بکر. و چند ماه هفدهیتن ام اوزارو گن مهرات نه. و چند چند سال چند سال سرکاتی هفدهیتن ورانه کردند. یعنی آوجی او انسان آوجی مافی خود خواهد. بلا در حال ابو خاتمه بلا هفدهیتن سروکاتی را بکه بلا اف چیزم چه بلا اف بارشی به ترکی ام بارشیت خازن ام یکیتیت خازن ام آشیتیت خازن ام بیشی بیشی آشیتی بیشی براتی بیشی براتی اگلا Bizi cin, ziyan, azadi. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, hukuk evet. Hanife Gümüş. Ha, Şimdi Hanife Gümüş anaya söz veriyor. Ya bakan Türk'i, Ben bu yöntemden geldim. Ben kazıkçılıklıydım. Ben em Ben ا مېرو هاتنه درد لري ته د وې درې خوشمرفک له درد ما کوه درې بک یا با قانه ترکی ا دی تر به ا دی بس ژوندل مره ا دی بس ژوند کوشتنره ا دی بس ژوند خوينره د وې درې زندان افک زاروک مد بنه حبس زندانه د مرن بلا جنازه زاروک م نه مادر ک به زندانه اې دې بلد جنازه زاروک مې دې cartons نه نه جداې کړ ما دایکا ته ثنه ما اولاد ته ثنه نه اې روزاروک مې دې ټاکه حشره دهنه دولت ترکیه زوري دایې ټاکه حجره ځداره کې کردار چا کوي افسمه کور مې دې ټاکه حجره دهې از ځان نه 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 اې دې جوزل <سؤال> مر بس ظلم او رج قتل عام اور بلا اف ظلم راوسته وی شری بسا کنینن وی خوینه بسا کنینن بلا زارکه ترکا کرده اسکرا نه کشتن ما هوج وی خوینه تر نبون یا از نه دولتی ایدی بس جوه کشنا ور جو قتل عاما Son olarak Tamam. Tamam. Selam Rez, Zidai Karaj Habalara. Ez bejim ki herkes emr kho khudi der kevin. Em hamu hayat nabi de em bandkin. Em bejim ki em le kazabi khar garin. Ee 4 sale saruki me khabar jetne Rez Ujalan. گروه مل خیر شهیره سه ماه سیما تک حضیره سه ماه خبرم بچه تونه ساق از نزدیم من جنازه زاروکی خانه دینه امضا جنازه زاروکی من تونه نه از باند کم بل پرسیارا قید کذبی و تونن قید یه و تونن هولوی که تابی دای کاهین چقدر خوازن جخیری ربسه نیر بسه ام بارشید خوازن ام ایسانتید خوازن اینجا به سرکفت دنیا گله کرده خودی ام کرد چه کرده نه خودی ام کرد آنی نه دنیاه میتین گاده نهیه؟ یعنی تک بیر کلمه از دایکه رانگشکا سلام آدیشینم دایکه برین داره چهار برای من شهید کرد هفت داره برای من کرد Leyim, cüz cüz ceza evi ya da 66 yıl ya ki, 55 yıl ya ki. Cüz sey etim de üstüne midam var <laughs> şehit kastı ne? Gel ekspoz, herkese çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Açıklamamız burada sona eriyor arkadaşlar.